Merhaba hanımlar, Sedanın Tığ Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere tek sırada tamamlanan güzel kibar model çıkarttım hanımlar. Alt tığ battısını üç zincir ile yapmıştım. İp numaram Altın Başak üç yüz yetmiş üç numara. Tığım yirmi numara. Baş kısmını ipimizi tığ battısına sabitledikten sonra burada yapacağım gibi modelimize başlıyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane çok büyük çok da küçük olmayacak şekilde örümcek yapıyorum. Tığımın üstünü üç defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısından kapatıyorum. iki, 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 iki olarak çıktım. bir, iki zincir, bir defa doladım. Aradan kapatıp önce bir, sonra iki, iki çıktım. Bir doladım. Aynı yerden kapatıp önce bir, sonra iki, iki olarak çıktım. Buraya baştaki ile birlikte yedi tane trabzan yapıyoruz hanımlar. üç oldu. dört, beş, altı, yedi. Bir zincir çekiyorum. Bir tane örümcek yaptım. Üzerine bir tane daha örümcek yapıyorum. İki tane üst üste örümcek yapıyoruz. Modelimin tersini çevirdim. Bir ve ikinci trabzanımın arasından kapatıyorum. Düzünü çevirdim. Örümceğimin iki kanadından sık iğnesiyle kapatıyorum. Buraya toplamda yedi tane sık iğnesi yapıyoruz. bir oldu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş zincir.
Aynı yerden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki iki örümceğimizin ortasındaki noktadan beş zincirimizi kapatıyoruz hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Diğer örümceğimizin iki kanadından zincirimi kapatıyorum. Aynı yere yedi tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sekizinciyi aşağıdaki bir ve ikinci trabzanımızın arasından kapattım. Bir zincir, bir tane örümcek yapıyorum. bir, iki, üçüncü tığ battısından örümceğimi kapattım. Bir zincir, bir tane daha örümcek yapıyorum. Tığın üstünü üç defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısından kapatıyorum. iki, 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 iki çıktım. bir, iki zincir, bir defa doladım. Aradan kapatıp önce bir, sonra iki, iki çıktım. Bir doladım. Aynı yerden önce bir, sonra iki, iki çıktım. Baştakiyle birlikte yedi tane trabzan yapıyoruz. üç oldu. dört, beş, altı, yedi. Bir zincir, iki tane üst üste örümcek yapıyoruz. Modelimin tersini çevirdim. Bir ve ikinci trabzanın arasından kapattım. Düzünü çeviriyorum. Örümceğimin iki kanadından kapattım. Toplamda yedi tane sık iğnesi yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yerden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Örümceklerimizi yaptığımız arasından kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Örümceğimin iki kanadından kapattım. Buraya yedi tane sık iğnesi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sekizinciyi bir ve ikinci trabzanın arasından kapattım. Bir zincir, bir tane örümcek yapıyorum. bir, iki, üçüncü tığ battısından kapattım. Bir tane daha yapalım hanımlar. Bir zincir, bir tane örümcek yapıyorum. üç defa doladım. Üçüncü tığ battısından kapatıyorum. iki, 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 iki olarak çıktım. bir, iki zincir, bir defa doladım. Aradan kapatıp önce bir, sonra iki, iki çıktım. Bir doladım. Aynı yerden önce bir, sonra iki, iki çıktım. Toplamda yedi tane trabzan yapıyoruz. dört, beş, altı, yedi. Bir zincir, iki tane üst üste örümcek yapıyorum. Modelimin tersini çevirdim. Bir ve ikinci trabzanın arasından kapatıyorum. Düzünü çevirdim. Örümceğimin ilk iki kanadından kapattım. yedi tane sık iğnesi yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yerden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Ortadaki Noktadan iki örümcek yaptığımız yerin ortasındaki noktadan beş zincirimi kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Diğer örümceğimin iki kanadından kapattım. Yanına yedi tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sekizinciyi bir ve ikinci trabzanın arasından kapattım. Bir zincir, bir tane örümcek yapıyorum. Üçüncü tığ battısından kapattım. Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde devam ediyor. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.